Merhabalar, bu videoda sizlere CAVAMED mobil ekranlarında açılmış olan bir iş talebi içerisinde güncelleme yapabileceğiniz görsel ve belge ekleme alanlarından bahsedeceğim. Sol üst tarafta bulunan hamburger butonuna tıklayınız. Envanter yönetim modülü, işlem, envanter yönetimi, iş emri alma adımlarını takip ediniz. İş talebi havuzuna tıklayınız. Güncelleme yapmak istediğiniz iş talebinin içine giriniz. Yukarıda bulunan görsel alanına tıklayınız. Kamera butonu ile anlık olarak cihazınızın kamerasına erişip fotoğraf çekimi yapabilirsiniz. Dilerseniz sol tarafta bulunan bulut butonu ile dosya seçerek içeriye görsel aktarabilirsiniz. Aktardığınız görseli artı incele butonu ile yaklaştırıp yine inceleyebilirsiniz. Belge alanına tıklayınız. Artı yeni diyerek belgenizin adını belirleyiniz. İsmi belirledikten sonra sol altta bulunan kaydet butonuna basınız. Oluşturduğunuz belge ismine dosya seç butonu ile dosya yükleyebilirsiniz. PDF dosyanızı uygun cihazınızdan seçiniz. Seçtiğiniz dosyayı kaydet işlemiyle tamamlayabilirsiniz. Belge ekleme işleminiz tamamlandı.